Herkese yeniden merhaba. 1 milyon dolarlık sabah rutinin videoma hepiniz hoş geldiniz. Burada yeni uyandım arkadaşlar ve birinci maddemiz olan rüyalarımı hatırlamak maddesini yapmaya çalışıyorum ama bu konuda pek başarılı olduğum söylenemez çünkü ne gördüğümü hatırlayamadım. Onun haricinde bir de genel olarak hayallerimizi düşünmemiz gerekiyormuş. Ben de genel olarak hayallerimi düşünüp uyanıyorum. Uyandıktan sonra da yatağımızı toplamamız gerekiyormuş. Bu hem bize bir düzen sağlamış oluyormuş hem de günün ilerleyen saatlerinde daha motive bir şekilde devam etmemizi sağlıyormuş. O yüzden ben de şimdi yatağımı topluyorum. Şimdi ise elimi yüzümü yıkayacağım. Milyonerler genel olarak sabah rutinlerinde bir bardak su içiyorlarmış. Bu gerçekten sağlık açısından da çok önemli. O yüzden ben de bir bardak su içiyorum. Arkadaş izin verirse meditasyona başlayacağım. Bir diğer maddemiz de sabahın erken saatlerinde güne iyi başlamak için meditasyon yapmak. Burada kedim gelip kulaklığımı ısırıyor ama ben fark etmiyorum. Bir diğer maddemiz de meditasyondan sonra spor yapmak. Ben de böyle yoga ile karışık bir spor yapmaya çalışıyorum. Yani en azından deniyorum diyelim.
Şimdi ise bir diğer maddemiz olan soğuk duş almayı yerine getireceğim. Gerçekten soğuk duş insana bir ayılma, bir soğukluk havası veriyor ve ben gerçekten çok beğendim. Soğuk duştan sonra da bir diğer maddemiz normal günlük rutinimize devam etmek. İşte saçını taramak, ne bileyim diş fırçalamak ve benzeri gibi. Ben de burada saçlarımı taradıktan sonra birkaç bakım yaptıktan sonra günlük rutinimi tamamlıyorum. Bir sonraki maddemiz ise çay içmek. Ben zaten her kahvaltıda çay içtiğim için bunu da güzel bir kahvaltı eşliğinde yerine getirmek istedim.
Herkese merhaba arkadaşlar tekrardan. Sanırım ilk kez sizinle böyle normal konuşuyor olacağız. Ondan önceleri benim arkadaki eklediğim sesleri duymuş olmanız gerekiyor. Şimdi sizlerle beraber aslında 3 tane liste yapacağız ama ben birincisini anlatacağım. To do list, yani yapılacaklar listesi hazırlayacağız arkadaşlar ve bu yapılacaklar listesini ikiye ayıracağız. Birisi iş için, birisi kişisel olmak üzere ve her birine 3 tane madde yazacağız arkadaşlar sizlerle beraber ve bu listeyi uygulayacağız. Bunun amacı gününüzü daha planlı hale getirerek daha motive ve daha verimli bir gün geçirmenizi sağlamakmış. O yüzden ben de hemen şu köşeye yazacağım. Hiç de düz bir çizgi çizemem ama şöyle ayıralım. Renkli kalemler kullanayım ki daha güzel olsun diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, benim to do listim böyle oldu. Şuraya da birkaç İngilizce motivasyon cümlesi yazdım. Bu şekilde günümüzü daha planlı ve daha motive bir halde geçirebiliyoruz. Milyarderlerin hayatlarına baktıklarında çoğunun günlerini böyle bu şekilde planladıkları bulunmuş araştırmalar sonucunda. Şimdi şu aşağıya iki tane minik liste daha yapacağız arkadaşlar. To feel list and to be list olarak geçiyor. Yani hissetmek istediklerimizin bir listesini ve olmak istediklerimizin bir listesini yapacağız. Arkadaşlar işte atıyorum bugün ben huzurlu hissetmek istiyorum, ne bileyim mutlu hissetmek istiyorum ya da olmak istediklerini sağlıklı olmak istiyorum, başarılı olmak istiyorum gibi 3 tane maddede ona yazıp şöyle karşıya bir yere asacağız ve bugünün sonunda hissettiklerimizi ya da şu to do liste yaptıklarımıza göre şu kenarda koyduğum küçük şeylere, şunlara tik atacağız arkadaşlar. Bence çok güzel bir uygulama. Ben planlama yapmayı vesaire de çok seven birisiyim zaten. O yüzden benim için çok güzel oldu yani. Listemin bitmiş hali de şu şekilde arkadaşlar. To be'ye sağlıklı, başarılı ve hırslı yazdım. Yani olmak istediklerimi. To feel'e de mutlu, umutlu, huzurlu yazdım. Yani hissetmek istediklerimi. Bu şekilde böyle bir tablo halinde belirttim arkadaşlar.
Evet, bugünlük rutinimizde kitap okumak da var ve ben 30 dakika boyunca kitap okuyacağım. Çoğumuzun bazı zamanlarda atladığı bir aktivite olsa da kitap okumak gerçekten çok yararlı. Hani hem dersleriniz olsun, hem kelime bilginiz olsun, hem genel kültürünüz açısından kitap okumak gerçekten çok yararlı. O yüzden uzun zamandır da bu kitabı yarılamıştım. Şimdi kısmetse bitirebilirim birkaç güne inşallah.